Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Anezu kesmece ismi Anezu arkadaşlar. Şimdi Anezu'yu keseceğiz sizinle beraber. Şimdi Anezu, Anzu kesmece yani. Anzu kesmecemiz böyle oluyor. Şimdi bıçağımızı alıyoruz arkadaşlar. Bıçağımız burada arkadaşlar. Bıçağımızı görüyorsunuz kör değilseniz eğer. Bu bıçağı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz kesmeye. Kesiliyor. Kesiliyor arkadaşlar. Kesiliyor, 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 kesiliyor. Kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Anzu'nun kafası çıkmış durumda. Böyle bakın, böyle bir şahane aldı Anzu. Şimdi birazdan bu kafasını da ortadan ikiye keseceğiz arkadaşlar. Alalım ve keselim Anzu'nun kafasını ortadan ikiye. Bıçağımız nerede arkadaşlar bizim? Neyse, bıçakla kesmeyiz. Benim özel bıçağım var. Şimdi izleyin benim. Kesilmedi arkadaşlar. Ne oluyor?
Arkadaşınız polis. Sen kimi kesmeye çalışıyorsun he?
Arkadaşlar Keiji tarafından cezalandırılacağız galiba. Birazdan gizlice Anezu'yu kesmeye devam edeceğiz. Keiji şu an yanımda galiba. Ne oluyor? Hayır! Olumlamalar duyuluyor.
Keiji'nin farkına varıyorum. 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 Keiji'yi görebilmeye başlıyorum. Keiji'yi görebilmeye başlıyorum. Keiji'yi görebilmeye başlıyorum. Keiji'yi görebilmeye başlıyorum. Keiji'yi görüyorum. Keiji'yi görüyorum. Keiji'yi görüyorum. Keiji'yi görüyorum. Keiji yanımda. Keiji yanımda. Keiji yanımda. Keiji yanımda. Keiji'nin yanında olduğumun farkına varıyorum. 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 Keiji'nin gerçek olduğunun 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 farkına varıyorum. Herkes Keiji'nin gerçek olduğunu biliyor. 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 Keiji gerçek ve şu anda yanımda. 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 Keiji gerçekliğini gösteriyor. Keiji gerçekliğini gösteriyor. Keiji gerçekliğini gösteriyor. Keiji gerçekliğini gösteriyor.
Evet, arkadaşınız polis geri geldi. Galiba benim farkıma varmaya başlamışsın. Anzu kestiğin için seni tutukluyorum. Hadi görüşürüz. Bu arada benim farkıma daha çok varmak istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ve benim farkımdan yararlanmak ve daha çok haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Keyifliden videolar.